Şimdi de Kanal D Haber WhatsApp ihbar hattına gelen bir görüntüyle devam edelim sevgili seyirciler. Tasmalı ama başı boş bir pitbull köpeği. Yavru köpeğiyle sokağa çıkan bir çocuğa saldırdı. on üç yaşındaki çocuk kendi canını zor kurtardı. Köpeğini de kurtarabilmek için üzerine pitbull'la boğuştu. Ama ne yazık ki çabası işe yaramadı.
Başıboş pitbull kucağında yavru köpeğiyle duran çocuğa saldırdı. Çocuk kendini kurtardı derken pitbull gözü gibi baktığı yavruyu yakaladı.
Köpeğimi kucağımdan aldı benim pitbull.
Bandırma'da on üç yaşındaki Ramit babasını karşılamak için kapıya kucağında kukır cinsi üç aylık köpeği Zeytin'le çıkmıştı.
Yani bayağı bir boğuştuk köpekle. Köpeğimi yerden yere savurdu.
Birden oğlumun sesini duydum. Kurtarın, yardım edin diye hemen koştum.
Pitbull yavru köpeği dişleri arasına aldı. Çocuk köpekle bir süre boğuştu, sonra çevredekiler koştu.
Yerden yere vuruyor. Ağzından almak için çok çabaladık ama bırakmadı.
Anne oğul o mücadele sırasında yaralandı.
Oğluma bana saldırdı. Benim elimi ısırdı.
üç aylık Zeytin'i kurtardıklarındaysa artık çok geçti.
Hemen veterinere götürdük ama gittiğimizde kaybetmiştik. Çok üzgünüz.
Aile şikayetçi oldu. Yasak olmasına rağmen başıboş bırakılan köpeğin sahibine taksirle yaralamadan işlem yapıldı.